Merhaba İleri T V izleyenleri, İleri Haber okurları. E, bugünkü programımızda Gazi İmece Ağı temsilcilerinden Emine Arslan yayınımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, ben hemen sorulara geçmek istiyorum. E, sizin deneyiminiz ilginç bir deneyim, onu paylaşmak istiyoruz biz de seyircilerimize. E, Gazi İmece Ağı nasıl ve ne zaman oluştu? Bize bunu anlatarak başlar mısınız?
Tabii ki. E, Gazi İmece Ağı e, bu tüm dünyada olduğu gibi salgın e, ilçemizde de etkisini göstermeye başladı. E, ve bu süreçte işten çıkarmalar e, normalde vardı ama bu süreçle birlikte de artmaya başladı. E, hepimiz kendimize göre e, önlemlerimizi almaya tek başına çalışıyoruz ama e, yeterli olmuyor. Bizler de e, komşularımız için bir şeyler yapmaya karar verdik. E, bir şeyler yaptık. Arkadaşla bunu değerlendirdik, konuştuk. Sosyal medya üzerinden e, iletişimi sürdürmeye karar verdik. Ve öncelikle de e, Gazi İmece Ağı adı altında bir WhatsApp grubu oluşturarak hızlıca yayılımını sağlamaya çalıştık ve e, yaklaşık e, çok hızlı bir şekilde katılım sağlandı ve yaklaşık iki yüz civarında komşumuzla e, WhatsApp'ta e, iletişim haline geçtik. E, bu bir Nisan itibariyle de başlamalarımıza.
Tamam. Peki e, neler yapıyorsunuz? Biraz faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz? Yani nasıl insanlara katkı sunuyorsunuz?
Tabii ki e, bu süreçte dediğim gibi e, hepimiz, pek çoğumuz evde zaman kaldık. E, biz de e, WhatsApp grubumuzdan gönüllü olan e, e, eğitimcilerle e, online atölyeler yapmaya başladık. Çocuklar için oyun atölyeleri, e, kadınlar yoga ve meditasyon ve canlı yayın programlarımız var. Bunlar hala da sürüyor. Belli bir programı halinde, e, haftalık program halinde daha doğrusu sürdürmeye devam ediyoruz. E, mahallemizdeki komşularımızın temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için de e, erzak paylaşımı yapmaya karar verdik. Sokak hayvanları bu süreçte sıkıntı, pek çok e, dükkanlar, e, lokantalar, restoran olduğu için çok sıkıntı yaşamaya başladılar. Ve bu süreçte de e, onlara da destek olmak için sokak hayvanları besleme noktaları belirledik ve e, mama kapları yaptık onun için ve düzenli de beslemeye çalışıyoruz süreç içerisinde. E, bunları organize edebilmek için de WhatsApp gruplarını üzerinden hareket ediyoruz. Ve annelerimize de siperlik e, dağıtımı yaptık. E, Eşya paylaşımı oldu, ihtiyaç sahiplerine, kitap paylaşımı oldu. E, bu şekilde bunları sürdürmeye devam ediyoruz.
E, peki nasıl örgütleniyorsunuz? Biraz bize bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedeyim ondan da. WhatsApp grubu kurulmasıyla birlikte Facebook, Twitter e, ve Instagram hesapları da açıldı. E, online atölye grupları, e, İ M C Pati grubu, paylaşım grubu ve sosyal medya grubu e, adı altında sosyal, çalışma grupları oluşturuldu. <laughs> E, kurmuş olduğumuz bu çalışma gruplarında da toplamda altmış tane gönüllümüz e, ilgili çalışma gruplarını yürütüyoruz. altmış tane gönüllümüzle. Bunların yirmi tanesi e, online atölyelerde gönüllü olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Yaklaşık kırk tanemiz de e, sahada e, aktif halde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir de bunların hepsini koordine edebilmek için on beş kişilikten oluşan bir koordinasyon grubumuz var.
E, peki bu ekip yani e, nasıl güvenlik önlemleri alıyorsunuz? İnsanlarla temas kurarken falan.
E, şimdi e, zaten biz her gün e, birkaç saat de olsa bir araya geliyoruz. Bize kapılarını açan bir mekan var. E, birkaç saat de olsa orada bir araya geliyoruz. E, hem paylaşımı organize edebilmek için hem yaptığımız ne kadar e, online üzerinden görüşmeler olsa da bir arada olmamız gerekiyor da. Bulunduğumuz alanı her gün zaten e, hijyenik bir şekilde dezenfekte ediyoruz. E, maske, siperlik, eldiven ve yine el dezenfektanlarımız var. Bunları kullanarak da birbirimizi aynı zamanda e, uyararak da e, bazen gözümüzden kaçabiliyor. E, bu şekilde e, dezenfekte ederek e, önlemimizi almaya çalışıyoruz.
E, peki sadece Gazi Mahallesi'ni mi kapsıyor bu İmece Ağı yoksa başka yerlere de götürebiliyor musunuz yardımlarınızı?
E, şimdi şöyle ilk başlangıçta e, evet başka yerlere de Gazi Mahallesi'nin dışında da e, dağıtımlarımız oldu, paylaşımlarımız oldu. E, fakat e, mahallemizin dışına çıkmakta e, gelen bağışlar doğrultusunda mahallemizin dışına çıkmakta biraz zorlanmaya başladık. E, çünkü e, çok fazla ihtiyacı olan insan var. Çok sıkıntı, herkes işsiz de e, ciddi anlamda sıkıntılar çekiyorlar e, bu konuda. E, mahallemizin içerisinde e, dağıtım yapmaya karar verdik. E, zorlanıyoruz çünkü daha fazla dışarı çıkabilmek için e, yeterince bağışın gelmesi gerekiyor. E, bu vesileyle de onu da söyleyeyim. E, bağışlar geldiği sürece biz de e, bu bağışları e, mahallemizdeki insanlara dağıtmak için elimizden geldiğince çalışmaları sürdüreceğiz.
E, o zaman lafı gelmişken e, son olarak izleyicilerimizden e, talep ettiğimiz şeyleri, yani izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler? Hem bağış yapmak için hem gönüllü olmak için izleyicilerimiz size nasıl ulaşacak? Bir bunu tekrar e, hatırlatalım, belki faydası olur.
Gazi, Gazi İmece ağıyla dediğim gibi e, sosyal medya hesaplarımız var. Oradan bizlere ulaşabilirler. E, Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden kendilerine dönüş yapıyoruz zaten.
Hı hı.
E, bunlarla iletişim kurabilirsek e, dayanışmayı daha da fazla büyüterek ilerleyebiliriz.
Gönüllüler dayanışma ağının bulunduğu ilçede mi ikamet ediyorlar?
E, evet, bir kısmı bulunduğumuz ilçede ama İstanbul'un çeşitli ilçelerinde de katılım sağlayan pek çok gönüllümüz mevcut. Bunların bir kısmı evden katılıyor çalışmalarımıza. Bir kısmı çalışıyor, uygun olduğu olan zamanlarda destek olmaya çalışıyorlar bizlere.
Hı hı. Peki e, dayanışma için bir gönüllü ortalama günde kaç saatini ayırıyor?
Bu sürede yaptığımız çalışmalara göre değişkenlik gösterebiliyor. Mesela online atölyelerde çalışma yapılacak yayında bir saat sürerken diğer mesela hayvan beslemelerinde veya paylaşımla alakalı yapacağımız çalışmalar birkaç saati bulabiliyor. E tabii de bunun öncesinde bir hazırlık aşaması var. E, yani sadece oradaki e, geçirdiğimiz zamanla sınırlı olmayabiliyor. Öncesinde hazırlık, organizasyon derken birkaç saati bulabiliyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. E, son olarak eklemek istediğim bir şey var.
Hı hı.
E, fazlası olan versin, eksiği olan alsın diyoruz. E, dayanışma yaşatır.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
İkinci konuğumuz Melis Akyürek, Kadıköy Dayanışma Ağı'ndan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, hemen sorularıma geçeyim isterseniz. E, Kadıköy Dayanışma Ağı nasıl kuruldu? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Kadıköy Dayanışma Ağı bu pandeminin aslında ilk çıkmaya başladığı, vakaların ilk ortaya çıkmaya başladığı dönemin hemen sonrasında bir altmış beş yaş üzeri e, yasak geldi. E, bu yasakla birlikte bir anda çok hızlı bir şekilde alındı. Biz öncesinde yavaş yavaş ya ne yapabiliriz acaba pandemi sürecinde diye konuşmaya başlamıştık aslında kendi aramızda ama e, altmış beş yaş üzeri yasak gelmesiyle birlikte e, Kadıköy'de de çok fazla tek başına yaşayan altmış beş yaş üzeri arkadaşımız, komşumuz, semtimizdeki insanlar çoğunlukta. E, onlara alışverişlerini sağlayabilir miyiz? Acaba eczane ihtiyaçlarını karşılayabilir miyiz? E, çünkü e, çok ciddi bir açık orta, ortaya çıkmış olacaktı. E, bir araya geldik, evet yapabiliriz. Yani sadece o da değil. İşte ne bileyim ev, burada Kadıköy'de yine çok fazla evcil hayvan e, olan yaşlı insanlar var. Onları da sokağa çıkarmak gerekecektir. E, böyle bir aslında el ilanı mı bastıralım diye konuşmaya başladık. E, bir sosyal medya postu hazırladık, bir el ilanı bastırdık. Bunları eczanelere ve süpermarketlere astık. E, ve aslında başlangıcını biraz kurmuş olduk. Yani hem düşünürken hareket almaya başladık. E, Ertesi gün hemen zaten e, talepler gelmeye başladı. E, yaşlı sakinlerimizden, komşularımızdan. Çünkü onlar da aslında bu ani yasakla birlikte ne yapacaklarını çok bilemez haldelerdi. Biraz panik içerisindelerdi. E, biz de onlara, yani bu Kadıköy yerel e, dostları, komşuları olarak, dayanışma olarak onların yanında olduğumuzu hatırlattık, söyledik. Ve talepleri hızlı bir şekilde planlamaya e, ve e, koordine etmeye başladık. Bir taraftan da bir Facebook hesabı kurduk. Yani bir Facebook grubu kurmuş olduk. Çünkü bu sadece e, bizim düşünüp ve kendi aramızda yapacağımız bir şey yetişemeyeceğimizi düşünerekten büyümemiz gerektiğini de düşündük ve bir Facebook grubu açtık. Bu grup çok hızlı büyümeye başladı. E, paylaşımlarla birlikte, yani sosyal medya paylaşımlarıyla birlikte ve bu e, el afişleriyle birlikte, ilanlarıyla birlikte çok hızlı büyümeye başladı ve kendi kendini karşılamaya başladı diye başlangıcını söyleyebilirim.
Teşekkürler. Peki neler yapıyorsunuz? Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz? Yani sizi bir dayanışma ağı olarak e, sakinleri nasıl çekiyorsunuz?
Hı hı.
Yani nasıl ilgilerini çekmiş oluyorsunuz böylelikle?
Yani tabii şimdi ilk altmış beş yaş üstüyle başladık ve sesimiz duyulmaya başladı Kadıköy'de. Böyle şeyler çok hızlı yayılır zaten bilirsiniz ve herkes aslında birbirini çağırmaya başladı. Komşusunu, arkadaşını, dostunu, eşini çağıraraktan grubu büyütmüş olduk. Fakat bu altmış beş yaş üzeri alışveriş, eczane ihtiyaçların dışında çok hızlı bir şekilde bilirsin, sen de bilirsin ki e, hekimlerin ya da e, sağlık çalışanlarının koruyucu ekipman eksikliği ortaya çıktı ve çok ciddi bir gündem oldu. Çünkü bu insanlar hem e, Covid'le birebir çalışan insanlardı ama e, sahada bu ekipmanlara ulaşamıyorlardı. Yine acaba yapabilir miyiz, ne yapalım diye bakarken bir siperlik yapımı grubu atıldı, bir video atıldı. Böyle yapabiliriz aslında diye. Ve gerçekten de yapımı çok basit, kolay, çok uzun da sürmeyen e, bir e, şey olduğunu anlamış olduk ve e, bunların parçalarını, malzemelerini edinmeye çalıştık. E, aldık, e, torbalara bölüştürdük, sorduk kimler yapmak ister diye e, ve bu siperlik malzemelerini e, evlere, yani e, işte karantinada yaşayan insanlara uygun bir şekilde ulaştırıp onların yapmasını, bizlerin yapmasını sağladık ve daha sonra bunları toparladık. E, ve, ve bize ulaşan işte hastaneler, sağlık merkezleri ya da e, hala e, sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen ya da işte pandemide karantina olmasına rağmen çalışmak zorunda kalan işçilere ulaştırmaya dönük olarak e, talebi karşılamaya çalıştık açıkçası. iki bini aşkın e, galiba siperlik yapımı oldu. Hala da yapılmaya devam ediyor. Ayrı bir çalışma e, grubu bile kurduk bununla ilgili e, diyebilirim. E, diğer çalışmalarımız bununla birlikte aslında kendini doğurmaya başladı. Örneğin e, bir gıda kolisi, çünkü Kadıköy'de e, özellikle biliyorsunuz kafe, bar, restoranlar bir anda kepenk indirdiler ve bir sürü aslında çalışan e, işsiz kalmış oldu. Ciddi bir işsizlik ortaya çıktı. Diğer sektörlerde de benzer şekilde. E, peki biz ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde bir gıda kolisi mi, yani temel ihtiyaçları barındıran bir erzak toparlayalım dedik. Ve bunu da e, hani hep birlikte kendi aramızda nasıl organize ederiz konuştuğumuzda bir anda gıda kolileri için anlaştık bir yerle, bir e, şeyle, marketle anlaştık ve en temel ihtiyaçların içerisinde dolduraraktan yine ihtiyaç duy-, duyduğumuz, bize gelen, talep edilen ya da e, bildiğimiz e, yerlere göndermeye başladık. E, ya da daha yoksul semtlere göndermeye başladık. E, aslında hepsi birbiri ardı sıra geldi bu çalışmaların. E, bir diğer işte giysi oldu. Yani gıda kolilerinin yanına bu sefer hani giysiler de gelmeye başladı. Onları e, yıkadık, toparladık, kuruttuk, tekrardan paketledik. Kitaplar, oyuncaklar, çünkü çocuklar çok fazla evde vakit geçirmeye başladılar. Dolayısıyla sıkılmaya başladılar ve aynı zamanda hiç oyuncağı olmayan, kitabı olmayan, yani hiçbir uyarana sahip olmayan bir dünyada çocuk vardı. Onlar içerisinde de bir taraftan da işte kitap, e, oyuncak toplanmaya başladı ve gıda kolileriyle birlikte onları da e, göndermeye başladık diyebilirim.
Hı. Peki nasıl örgütleniyorsunuz? Yani kaç kişilik bir ekibiniz var ve nasıl örgütleniyorsunuz diye sorayım hatta.
Ee, yani çoğu şu anda çok fazla olmaya başladık. <laughs> iki bini aşkın bir grubumuz var, Facebook grubumuz var. Ee, aynı zamanda çalışmalara böldüğümüz WhatsApp gruplarımız var. Ee, ve biz buralarda herkesin kendi becerisine uygun ya da risk grubuna uygun, yani evden çıkamayanlar için yapılabilecekler, çıkabilenler için yapabilecekler ya da işte e, katkı hangi boyutta sağlayabilecekse, işte erzak temini mi ya da e, işte siperlik yapımı mı, bunları ayırarak da aslında bir örgütlenme ger- gerçekleşmiş oluyor ve herkes birbirini de çağırmış oluyor buraya. Bir kar topu misali büyüyor diyebilirim örgütlenmesi.
Ee, peki sadece Kadıköy yereli içerisinde mi e, çalışmalar yapıyorsunuz yoksa başka yerlere de yardım gönderiyor musunuz?
Yok, aslında diğer dayanışma ağlarıyla e, da iletişim halindeyiz. Hatta e, çok hızlı bir şekilde yayıldı bu e, diğer yerellere, ilçelere, semtlere. Dolayısıyla onlarla birlikte de ko-, koordinasyon halindeyiz. Birlikte e, ihtiyaçlarımızı e, konuşuyoruz, neler yapabiliriz, deneyimlerimizi paylaşıyoruz, onlardan alıyoruz. Her yerelin kendi özgünlüğüne göre beliren başka ihtiyaçları oluyor. E, ve bir aslında onlarla da kendi içinde de bir dayanışma halinde diyebilirim. E, herkesin kendi yerellerin, yerelliğinde kurmaya çalıştığı, galiba yirmi üçe ulaştı dayanışma ağları diyebiliyorum İstanbul'da. E, oldukça yerde kuruluyor ve kurulmaya da devam ediyor bu arada.
Hı hı. Peki e, izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilir, nasıl destek olabilir, ne yapabilirler size Kadıköy Dayanışma Ağı'na destek olmak için?
Hı hı. Ee, bize ulaşmak için bu el ilanlarında aslında telefonlarımız vardı bizim. Oradan da ulaşabilirler gördükleri yerlerde. Ya da Facebook grubumuz var. Kadıköy Dayanışma Ağı yazdıklarında bu Facebook e, e, grubu karşılarına çıkıyor. Twitter var aynı şekilde. E, oradan da bize yine Kadıköy Dayanışma Ağı yazaraktan ulaşabilirler. Aslında sosyal medya kullanıyorlarsa bize çok hızlı bir şekilde ve çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorlar. Tabii pandemi sürecinde olduğu için çok yaygın bir afişleme olmadı. Dolayısıyla biraz daha sosyal medya üzerinden gitti ama e, şöyle de bir gerçeklik var. Kadıköy'de bir şey yayılmaya başladı mı? Herkes birbirine haber veriyor. Biraz e, komşusunu getiren, arkadaşını getiren oldu. Dolayısıyla kendi kendini aslında büyüten ve katlayan bir şekilde ilerliyor diyebilirim. E, evet, alabilirim.
E, tamam. Şey, peki izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Evet, var. E, bu süreç zarfında bir de aslında sıcak yemek e, yapımına başladık. E, çünkü sokakta yaşayan Kadıköy merkezde, çevresinde çok fazla insan var bir taraftan. Bu e, sakinlerimiz de daha önce e, bir şekilde esnaf kendi yemeğini paylaşabiliyordu. E, ama tabii es- yani kepenklerin tamamen kapanmasıyla birlikte aslında onlar da hem yalnız kalmış oldular hem de bu paylaşımlara artık ulaşamamış oldular. E, bizler de ne yapabiliriz yine bunun üzerine de biraz düşündüğümüzde, konuştuğumuzda e, bir esnaf dostumuzun mutfağını bize açmasıyla birlikte bir sıcak yemek yapmaya başladık ve bu sıcak yemek de aslında çok hızlı büyüdü. Yani önce bir yirmi kişiyle başladık. Yapabilir miyiz acaba? Daha önce çünkü hiçbirimiz yirmi kişilik yemek yapmamıştık açıkçası. E, yaptık, oldu. Sonra bunu e, grubumuzda paylaştık. E, inanılmaz bir destek gördü. Bu destekle birlikte aslında bu haftaya kadar geldi sıcak yemek e, organizasyonumuz. Bu haftanın sonuna kadar da aslında planladığımız bir sıcak yemek çalışmamız var. Elimizden geldiğince e, Kadıköy'deki yaşayan, sokakta yaşayan insanlara bunları ulaştırmaya çalışıyoruz. E, buralara katkılar sunabilirler elbette. Çeşitli katkı, yani erzak paylaşımı olabilir, sıcak yemek yapımı olabilir. Çünkü bazı gönüllülerimiz kendi evinde yapıp getiriyor. E, bazı arkadaşlarımız bu mutfakta yapıyor ve biz onları bir yerde birleştirerekten dağıtıma açıyoruz ya da götürüyoruz bulundukları yerlere. E, buralara katkı sunabilirler. E, gelecek dönemde de bir belki fide ekimi çalışmamız olacak. Şu an biraz hazırlık e, sürecinde, onu da duyuruyor olacağız e, diye böyle küçük bir de bilgi vereyim.
Peki, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum ben de paylaştığınız için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.